Piyasada uzun zamandır yoktum ama geri geldim. Evet. Şimdi arkadaşlar size PES hesabını göstereyim. Evet, full Fenerbahçe gelebilecek, bak altını çiziyorum. Gelebilecek olan oyuncu zaten e, bir tek Ndombele var. Şu bakın. Bunun da gündemde ama şu anda arkadaşlar yani. Yani gelebilir. Büyük ihtimalle de gelir yani. Ndombele. Yani bu gelebilir. Diğerleri zaten imza attı. Livakovic de çok yakında. Hatta o da söyledi yani. Livakovic de gelecek o yüzden. O yüzden Livakovic de aldım. Dzeko falan aldım. Arkadaşlar bu kadro neredeyse toplamda e, iki yüz mü? iki yüz bin iki yüz bin lira mı ne toplam ödedim. Zaten şu bakın şu sadece ne kadar ediyor biliyor musunuz mu? yetmiş üç bin mi ne? Hatta göstereyim size arkadaşlar. İkinci Tadic çok pahalı. Bütün oyuncular pahalı, bakın gösteriyorum hemen. Buradan aslında en son bunu aldım. Nerede la? Livakovic aldım işte buradan. Lan kafam karıştı ya. Şöyle sıfırla diyelim. Kulüp takımı Avrupa. Süper Toto, Süper Lig, Fenerbahçe. Tamam. Tamam. Bakın yetmiş altı. Sonra otuz dört. Altay'ı almadım. Altay'ım vardı zaten. Ee, ondan sonra şey yaptım. B K, B K'yı aldım. Ondan sonra iki tane İrfan Can Kahvecim var. Ha, Ferdi Kadıoğlu'mun olduğu için de onu da almadım. Raykent aldım. Raykent'i de şu anda kullanmıyorum. Ee, Dijiku'yu aldım. Villanara Villanara vardı. O yüzden onu almadım. Szymański'yi aldım. Ondan sonra ee, Samuel aldım. Offside Samuel. Ee, ondan sonra başka almadım herhalde buradan. Ondan sonra yanlışlıkla çıkıp duruyorum. Buradan şöyle yapalım. Avrupa'ya gidelim. Buradan zaten şu da çok pahalı. Göstereyim hemen. Fred. Neyse Fred de çok pahalı. İşte Livakovic de pahalı bayağı. İşte o yüzden bayağı tuttu yani. Hadi bakalım girelim. Online'a mı gitsem? Hadi online'a gideyim. Ba. Hoppa hoppa hoppa.
iki dakika olmuş. Yuh. Video kesinlikle çok uzun olacak bence. on dakika falan yani. Hadi gari. Neyse ben açılınca söylerim size. Ha, durduramamışım. Arkadaşlar geldi şimdi. O da Fenerbahçe. Ama onun kadrosu benimkinden daha iyi. Yani onunki de aynı. <laughs> Onun eskisi ama. La aynı kadro neredeyse. <laughs> Ama benimki tam yine halde yani. Onda mesela Willian Arao falan var şu anda. Emre Mor da oynamıyor, sakattı hatırladığım kadarıyla. Bir tek en iyisi seksen üçlük Willian Arao. Benim en iyim ne? Vay, yedeklerine bakın adamın. Ben yedeklerime kötü koydum ya. Benimkine bakın seksen altı, seksen iki, yetmiş sekiz, seksen üç. Benimki daha iyi aslında. Benim iki yüz elli kreatif gücüme bakıyorum arkadaşlar. iki yüz iki, iki yüz iki bin beş yüz doksan altı onun kreatif gücü. iki bin yedi yüz yetmiş dokuz. Bu nasıl oluyor ya? Benimkiler daha iyi. Neyse. Hazır vereyim. Şimdi de Fenerbahçe kadrosu. İnşallah bir değişiklik yapmaz. Değişiklik yaparsa çünkü hani ee, çok kötü olur. Neyse. Benimki Jorge Jesus olan arkadaşlar. <laughs> Ondan da bilebilirsiniz benim hangi şey olduğumu. Orijinal formalı şu anda benim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hop. Dzeko, Szymański, Szymański, Szymański. Ah. Cengiz. Kaptırıyormuş topu, ne görelim. Hadi. Fred alamadı. Ndombele. Djiku verdi. Szymański. Oğlum nereye pas atıyorsun ya? Cengiz. Çok güzel attım. <laughs> Oğlum ne yapıyor bu? Oğlum çok kötü pas atıyor benimkiler ya. Arkadaşlar bu arada birazcık yani orta seviye oynuyorum ben. Aa, aldım. Aa! Aa. Ha, oradan şut çekmiyor yanlışlıkla.
Cengiz, Cengiz, Cengiz. Kaleci kurtardı ya. Of ya. Aa. Aa, Cengiz vurdu. Arkadaşlar bu arada Cengiz de Fenerbahçe'ye geldi. Fred de oynayacak çok yakın bir zamanda. Adamların içine attım ya. Kaleci tutar da böyle atarsam. Neyse. Oğlum inşallah biri var da B K tuttu. Szymański. Verdi Cengiz. Oğlum, çok kötü pas atıyorsunuz ya. Nereye yapıyorum? Ah tamam. Tadic. Hadi hadi. Lan aldır ya. Bu arada ee, ben Livakovic yeni aldım. Ne yapıyorsunuz ya? Neyse orta. Hadi. Çok yüksek attım sanki. Hayır. Ama iptal etmek yok mu ya? Çok sinir oluyorum ona. Şu pese bir ee, öyle attığımız şeyin şey gelse keşke. Ah be, golü kaçırdık be, öf be. Mesela bak silme. Bak adam oraya kadar gitti mesela. Ben orada mesela pas verirdim normalde ve gol atardım. Anladınız mı? Yani iptal etmek, pası falan şutu iptal etme şeyi olsaydı keşke. What? Dalga mı geçiyorsunuz? Neyse. Hop. Hayır. Dzeko. Fred. Tadic. Verdi Dzeko. Hayır ya. Neyse sıfır sıfır hala. Ne aldım şu anda? Oha sekiz dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar ben e, bitince kaç kaç gol falan yedik mi göstereyim. Arkadaşlar attım golü. Duşan, ay Duşan Tadic diyorum. Edin Dzeko'yla.
For this match was seventy thousand eight hundred eighty-seven.
Attım. Hadi geçelim. Bak geçe, geçerse. Ya geçti ya. Neyse işte. Orada pas verdim. E, havadan pas verdim işte daha deminki gördüğünüz görüntüden. Ondan sonra işte gol attım. Dzeko'yla. Vurdum, gol oldu.
bir sıfır öndeyim, hadi bakalım. Ne biçim pas verdi lan o? Lan. Lan. Tamam, sakinim. Tamam. Tamam. Gol atarsak çok çok sakin olurum. Tamam. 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 Tamam abi, tamam. Hadi. Dikti. Hadi bakalım Dzeko. Cengiz Ünder'e. Cengiz Ünder. Hop. Samuel'e verecektik ya orada. Verecektik. Onu kaptırsaydı ne gülerdim. Nasıl bunu kaptırsaydı ne gülerdim. Hadi. Tadic. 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 Full yaptı. Hadi be. Hadi. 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 Tadic'e gol yaptılar. Hadi. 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 Şut mu çeksem? Şut çekeceğim galiba ya. Ya. Hop şöyle yapayım. Orta açayım. Samuel. Oh, vallahi adama sakıp gol olsaydı ne komik olurdu ya. Kontra atak yaptılar bu arada. Lan Kadıoğlu ne yapıyorsun? Beko. Hayır. Hayır. Hiç mi şut yemedim be? Kaleci be. Aferin be. Neydi? Sessiz giderken. Hadi. Aa, yeah. Hod. Sadece ara pası vermek istemiştim. Of! Pas veremedik ya.
Two added minutes has been indicated.
Öf, maç bitiyor. Kazanıyoruz. Sözde onun kreatif gözü daha iyiymiş. Ve size arkadaşlar şimdi en iyi kadromu göstereceğim. Ee, ama onda arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben de neydi ismi? Lav var işte. Ama onu oynatmak istemiyorum. Canım öyle istiyor. Ronaldo'yu koyuyorum onun yerine. Oyuncu derecelerine bakalım. Tadic mi? Bu nasıl oluyor? Tadic daha üst ama Dzeko daha iyi. Gol attığı için galiba.
At the moment we've it's time
En kötü oyuncu Ferdi. Ferdi bak güzel oynuyorsun ama orada kötü oynuyor nedense. Ondan sonra Offside Samuel kötü oynuyor ama burada iyi oynuyor. Garip. Ama kaleciye hiç top gelmedi ya la.
Neyse. Yani go. Bakalım. Değil mi tıkalım. Oyun planlarını göstereyim size. Bu arada Jorge Jesus ama İsmail Kartal'ı alacağım. İstatistiklere göre. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ben buradan mesela bunu getiriyorum. Ee, ee, şöyle yapmak istiyorum. Galiba ismini bilmiyorum. Yani Love ama işte ne Love? David Love ne işte o. Ama ben onu oynatmak istemiyorum. İşte bu yüzden böyle yapıyorum. Zaten kreatif gücü aynı kalıyor. Ama bir tek takım oyunun tarzı seviyesi düşüyor. Ama o da çok önemli değil bana göre. O yüzden tamam. Böyle işte. Arkadaşlar bu arada size bunu nasıl doksan dokuz yapabileceğiniz ama takımınız yani iyiyse öyle doksan dokuz oluyor. Ee, yerinde falan oynatırsanız ben sağ oynattım. Sağ kanat ve gizli forvet. Bakalım yani yine sağ açık aslında. Yine şey size gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar bir, bakın bu da ben yaptım. beş, üç, sekiz, sekiz, dört. İlk önce arkadaşlar bakın yapmadıysanız dur şunu <laughs> beş, üç, sekiz, sekiz, dört, beş, üç, sekiz, sekiz, dört. Bakın bunu yapıyorsunuz. otuz sekize getiriyorsunuz. Şimdi beş, üç, bunu sekiz yapıyorsunuz. Bunu da sekiz yapıyorsunuz. Bunu da üç yapıyorsunuz. Ay dört yapıyorsunuz pardon. beş, üç, sekiz, sekiz, dört. Bir tane kalacak arkadaşlar. İlerle diyorsunuz. Bundan da istediğiniz hangisini kullanıyorsunuz siz onu yapıyorsunuz. Ben mesela hızlı kontra atak yapıyorum. O yüzden de böyle oluyor. Normalde doksan altı benim oyunumla doksan yedi oluyor. Böyle. Bakın bu, bu da eski oyuncumuz be. Adam Bayern Münih'e gitti be. Bunu da bayağı yükselttim. En düşük şu anda Vinicius Junior. Bunu da yükseltmeye çabalıyorum. Arkadaşlar bu arada bu adaylı sözleşmeden aldım. Yani iyi bayağı. Dur bunu mu geliştir? Lan yok. Neyse. Hadi bay bay. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. on dört dakika olmuş. Hadi bay bay.